bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri ağır nakliye, proje işleri, trafo taşımacılığı, iş makine taşımacılığı, endüstriyel taşımacılık, rüzgar enerji santral taşımacılığı faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Filomuzda şu anda mevcut kırk tane aracımız bulunmakta. Renault Trucks araçlarını biz ilk iki bin on yedi yılında aldık. Şu anda on altı tane Renault aracımız var. dört tane C beş yüz yirmi altı çarpı dört siparişimiz var.
Renault Trucks'ı diğer araçlara göre kıyasladığımızda e, yakıt anlamında çok iyi. yüzde üç ila beş arasında diğer araçlardan daha az yakıyor. K serisini genelde şantiyelerde, arazilerde, e, yolun kötü olduğu yerlerde kullanıyoruz. C'yi yurt içi ve yurt dışında kullanıyoruz. En zor şartlarda çalıştırdığımız halde iyi yani, memnunuz.
Ağır nakliye işi yaptığımız için ufacık bir civatadan araç yolda kalabiliyor. O da haliyle bizim işimizi aksatıyor. Güneydoğu'da olsun, Karadeniz'de olsun, Trakya, İstanbul, Ege bölgesinde olsun Renault Trucks servislerinden hani her türlü sıkıntımız, arızamız, problemimiz giderildi. Hani hiçbir zaman bizi kimse yolda bırakmadı. Yeni kamyon alımında tercihimiz, e, birincisi yakıt, ikincisi aracın performansı, üçüncüsü sürücünün konforu. Bu da şu anda almış olduğumuz Renault araçlarında mevcut.
Yolda bizi bırakmayışı. En güzel özelliği o.
Araçlar her zaman beklentimizin fazla fazla üstünde oldu. Şoförlerimiz de çok memnun. İlerleyen günlerde de elimizdeki markaları Renault'a değiştirip hani Renault ile yolumuza devam edeceğiz.